Sayın takipçilerimiz, bir videomuzda daha beraberiz. Evlilik birliği içerisinde edinilen malların bölüşümüyle ilgili hem 2002 öncesi edinilen mallar hem 2002 sonrası edinilen mallar birlikte olduğunda bunlar hangi hükümlere göre nasıl paylaştırılacak? Bununla ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Evet, hem 2002 yani 1.1.2002'den önce edinilen mal var, hem 1.1.2002'den sonra edinilen mallarımız var. Değişik değişik eşlerin üzerine diyelim. Bunlar nasıl paylaştırılacak sorusu gündeme geliyor. Hangi kanuna göre yapılacak? İşte 1.1.2002'de yürürlüğe giren yeni medeni kanunumuzun uygulanmasına, yürürlüğüne ilişkin de ayrı bir kanun çıkmıştı. Bu kanunun 10. maddesine göre kanun yürürlüğe girdiği, yeni medeni kanun yürürlüğe girdiği tarihe kadar hangi mal rejimini benimsemişse eşler, o mal rejimi, eğer benimsememişlerse mal ayrılığı rejimi uygulanacak. Yeni kanunun yürürlüğe girdiği tarihten sonra ise onlar için katılma alacağı, yani evlilik birliği içerisinde edinilen malların işte aktifler pasifler çıktıktan sonra yarısı şeklinde bölüşecekleri şekilde uygulanan rejimin uygulanacağını söylüyor kanun. Yine aynı maddeye göre yeni medeni kanun yürürlüğe girdiği tarihten, yani 1.1.2002'den itibaren böyle bir imkan getirmişti. Bir yıl içerisinde eşler başka bir mal rejimi benimsemezlerse, bunu bildirmezlerse veya sözleşmeyle belirlemezlerse işte o zaman yeni medeni kanundaki katılma alacağı rejimini otomatik olarak yasal olarak kabul etmiş sayılacaklar. Bu bir yıl içerisinde başvurulmuşsa tabii hangi rejimi benimsemişlerse ona göre hareket edilip mal paylaşımına gidilecek boşanma veya ayrılık halinde. Demin de söylediğim gibi 1.1.2002'ye kadar edinilen mallar mal ayrılığı rejimine göre yasal olarak kabul ediyoruz. Aksi kararlaştırılmamışsa bu tarihten sonra edinilen mallar da yeni medeni kanuna tabi olacak. Şöyle örnek verelim. Buna her ikisinin de olduğunu düşünürsek, eşler diyelim ki 30'a 11 1979 yılında evlenmişler. Fakat 2007'de de örnek verelim, İsviçre mahkemesinde boşanmışlar. Daha doğrusu boşanma dilekçesi verilmiş ve 2011'de de bu karar kesinleşmiş. İsviçre mahkemesinin. 2016'da bu kararı Türk mahkemesinde tanıttılar.
Ve tanıma kararı da 2016'nın işte 3. ayında tanıttılarsa 6. ayında da kesinleşti diyelim. Peki ne mal varlıkları var bu eşlerin? Onları da söyleyelim. Evliyken 93 yılında koca Adana'da kendi adına bir ev almıştır. Kadın ise 2014 yılında Osmaniye'de 200 dönümlük bir arsa almıştır. O da kadının adınadır. Dikkat ederseniz biri 93, 2002'den önce, biri 2002'den sonra edinilmiş. Kadının ve erkeğin. Şimdi bu mallar için nasıl bir uygulama yapılacak? Elbette ki demin söylediğim yürürlük kanunun 10. maddesine göre kocanın edindiği mal için mal ayrılığı rejiminden dolayı eğer katkı payı alacağı bir hakkı varsa, bunu iddia edebiliyorsa kadın, kocasının Adana'daki bu ev için bir hak talep edebilir. Ama bunun dışında o kocanındır. Paylaşıma girmez, şahsi mal sayılır. Kadınınki ise 2002'den sonra alındığı için ve aralarında da başka mal rejimi belirlenmediği için katkı payı alacağı rejimine göre bölüşüleceğinden bu evlilik birliği içerisinde edinilmiş maldır ve yeni medeni kanuna göre eşler arasında bölüştürülür. Uygulama bu şekilde olacaktır. Bu sorumuza da bir cevap vermeye çalıştık. Elimden geldiğince Türk hukuku konusunda kalıyorum. Çünkü benim uzmanlık alanım bu. Değişik konularda eşya hukukudur, miras hukukudur, aile hukukudur, şahıs hukukudur, tazminat hukukudur, dövizli askerliktir, emekliliktir, sosyal güvenliktir. Yani bunlarla ilgili videolar yapmaya çalışıyorum. Sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Çünkü burası bir bilgilendirme kanalı. Gurbetçinin avukatı Avukat Şerif Yılmaz kanalında. Şayet beğeniyorsanız videolarımızı, kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, çünkü beğenme yapınca YouTube daha öne çıkartıyor videolarımızı. Daha çok kişi bilgilenebiliyor, daha çok kişiyi uyarabiliyoruz, bilgilendirebiliyoruz, yönlendirebiliyoruz. Bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarda, başka konudaki başka videolarımızda, bilgilendirme videolarımızda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.
Tıraşın oldum, çok hoşuma geldi.
Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani 12 Eylül 1963 tarihinde.
Ne yapacağız? Aklıma geldi.
Özellikle Hoheitsgebiet werde ich einzeln.
İnsanlığın iki eşya
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili gurbetçinin hukuku videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile kar.
Kolay.